Ramazan her gecesi her rekatta Fatiha'dan sonra üç kulü Allah okursa. Bunu hiç bırakmayın bak. Bu Ramazan söz verin. Ramazan her gecesi iki rekat üç kulü Allah ile. Zor mu? Bu kadar. İsterse gecenin başında, yani akşamdan sonra başlıyor. İsterse sonunda imsaktan evvel. Her rekata yetmiş kabul edilmiş ömre, yetmiş makbul ömre. İki rekatta yüz kırk kere umreye gitmiş. Tam ömre sevabı. yetmiş köle. Şimdi esir düşmüş yetmiş tane Müslüman kafirlerin elinde olsa, sen de buna para verip, fidye verip yetmiş Müslümanı hürriyetine kavuştursan ne sevap? Her gece kılacaksın ama Ramazan'da. Bir gece bıraksan olmaz. Bütün meleklerin sevabından hissedar edecek. Vel enbiya, bütün peygamberlerin sevabına ortak edecek. Ve şühedâi ve salihin, bütün şehitlerin sevabına ortak edecek. Bütün salihlerin, velilerin sevabına ortak edecek. Burada bir de beşincisi var, meleklerin de sevabına ortak edecek. Allah Tebareke ve Teala ömrüne bereket verecek. Her gece bu namazı kılın. Ömrünüz uzun olur. Her sene Ramazan'da devam edin. Hayırlı uzun ömürlerini versin bak.